İyi günler anne ve anne adayları. Bugün neyi konuşuyoruz? 2 boyutlu, 3 boyutlu, 4 boyutlu ultrason resmi nedir? Ne anlama gelir? Öncelikle hani ultrasonu görüyorsunuz ya, normalde bebeği gördüğünüz o boyut 2 boyuttur. Yani silüet halde kemikler beyaz olarak, diğer dokular ise siyahla beyaz arasında renkler olarak görünür. Bu 2 boyutludur. Normal incelemede detaylı ayrıntılı ultrasonda böyle yapılır. Bir de 3 boyutlu, 4 boyutlu var. Hani bir de böyle fotoğrafik resimler görüyorsunuz. Böyle hani bebek yüzüne benzeyen renkli resimler oluyor. Bunlar statik, yani bir resim olarak görüyorsunuz, bu 3 boyutludur. Yani sabit olanlar. Bir de hani ultrason sırasında böyle bebek hani hareket ediyor görürsünüz. Elini şöyle yapar, böyle yapar. Yine 3 boyutlu fotoğrafın ama hareketli hali. O da 4 boyutludur. Yani 3 boyutlunun hareketli hali 4 boyutlu olur. Resim gibi, hani fotoğraf gibi olanlar sabit resimler ise 3 boyutlu olarak irdelenir. Ama normal ultrasonda siyah, beyaz, kemik, beyaz yapısı olarak görünürse 2 boyutlu olarak irdelenir. İyi günler.